Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarım altındaki diski C ve D olmak üzere iki birime nasıl bölersiniz bundan bahsedeceğim. Anlattığım yöntemi uygulayarak sadece iki birim değil birden fazla birime de kadar ayırabilirsiniz. Fakat sisteminizi kurarken M B R olarak kurduysanız en fazla dörde bölebiliyorsunuz. U E F I olarak kurduysanız, yani G P T bir sistem kurduysanız sınırı yok. Burada gördüğünüz gibi sadece C diskimiz var. Bunu nasıl ayırırız ikiye? kırk G B'a yakın bir alanımız var. Bunu bir beş G B'ını bölelim. Hadi birlikte bunu nasıl yapacağımızı görelim. Öncelikle bilgisayar yönetimi yazıyoruz başlat çubuğuna. Bilgisayar yönetimini açacağız. Bu ekran karşısında disk yönetimi var. Bakın şu sol panelde disk yönetimi diye bir araç var. Bununla böleceğiz. Bunu tam ekran yapalım. Bakın burada tüm disklerimiz listeleniyor. Sadece disk sıfır olmak üzere bir tane diskimiz var. Bir de C D D V D ROM var. Disk sıfır altında böyle, e, kısımlar var. Bunlara dokunmayın. Bakın sistem için ayrılan ve buradaki kurtarma bölümüne dokunmuyoruz. Sadece şu büyük olan alanda işlem yapacağız. Buraya sağ tıklıyoruz. Birimi küçült diyeceğiz. Birimi küçültmek için şu an sorguluyor. Maksimum ne kadar küçültebilir ona bakacak. E, maksimum küçültebileceği değer buymuş. Zaten bir kısmı dolu olduğu için. Şimdi küçültme yaparken nasıl bir hesap yapmamız gerekiyor? Şöyle hesap makinesini açayım. bin yirmi dört megabayt bir gigabayt eşitti. Kaç gigabayt is-, yapmak istiyorsanız bin yirmi dördü onunla çarpacaksınız. O sayıyla çarpacaksınız. Mesela biz çarpı beş diyeceğiz. beş bin iki yüz yirmi. Hatta biz bunu daha kolay olması açısından, hani sizin de daha kolay hesaplamanız açısından iki gigabaytlık bir alan ayıralım. bin yirmi dörttü, iki bin kırk sekiz diyelim bu alana. Küçültmek istediğimiz birimin miktarı. Küçült diyoruz. iki gigabaytlık bir alana ayıracağız. Bakın küçülttük fakat bu bilgisayar altında görünmeyecektir. Yenileyelim. Bunun için bir ayar daha yapmanız gerekiyor. iki gigabayt ayrılmamış alan siyah şekilde gözüküyor burada. Sağ tıklayıp yeni basit birim diyeceğiz ve yeni basit birim sihirbazına bizi gönderecek. İleri diyoruz. Burada maksimum disk alanı buymuş. Yani maksimum verebileceğimiz miktar bu. bir megabayt daha düşüyor. O yüzden burada verirken artı bir şeklinde verin. Sürücü harfi olarak istediğiniz bir harfi verebilirsiniz. C idi. D olarak C D D V D ROM gözüktüğü için ben buna E harfini vereceğim veya Mustafa'nın M'si de olabilir. Siz nasıl isterseniz. İleri diyorum. M harfini verdim. Buna da test ismini vereyim. Burada isimlendirebiliyorsunuz. Depo veya arşiv diye isimlendirebilirsiniz. Dosya sistemi N T F S. Ayırma boyutu varsayılan. İleri diyorum.
Son olarak özet ekran çıktı karşıma. Son dedikten sonra bakın bölme işlemimiz tamamlandı. Buraya geldi. Bakın test ve dosya hani yolu M. Burada da şu an biçimlendir diyebilirsiniz diski isterseniz. Biçimlendir, biçimlendirilemiyor diyor ama şu an kullanabiliriz biz burayı. Hatta buna ne diyelim? İçine bir metin belgesi oluşturalım. Test bir diyelim. on bir oldu. bir bir iki iki yazalım. Kontrol S ile kaydedelim. Hatta örnek olması açısından, e, bunu bölebiliyoruz. Yine birimi küçültebiliriz mesela. Fakat biz bunu küçültmeyeceğiz. Şuradan bir birim daha bölelim. Yani birden fazla birime ayırabiliyorsunuz. Şuradan. Bilgisayarımın altında şu an iki tane birimim var. C D D V D ROM sürücüsü var ve disket sürücüsü var. Tabii bunları çıkartabilirsiniz ayrıca. Görünmesini istemiyorsanız. Tamam, bölme işlemine devam edelim. Burada bir birim daha bölelim. Birimi küçült diyoruz. bin yirmi dört megabayt bir gigabayta eşit olduğu için on gigabayt olması için sonuna bir sıfır ekleyeceksiniz. bin yirmi dört sonuna bir sıfır eklerseniz onunla çarpılmış gibi oluyordu. Artı bir yapmanızı söylemiştim her zaman. Hatta şöyle ufak bir hesapla sizlerle beraber yapabiliriz. Şöyle göstereyim. Hesap makinemizi açıyoruz ve burada ne yaptık? on çarpı bin yirmi dört. Yani yaptığım hesap bu. Zaten onunla neyi çarparsanız sonuna bir artı bir yapıyorum ki on bin kırk bir yaptım. Ee, tam gözüksün diye. Şu an bakın ayrılmamış alan olarak gözüküyor tekrardan. Bunu da yine farklı bir harf verebiliriz. Yeni basit birim diyoruz. Bakın bu ayrılmamış alana yeni basit birim diyoruz. İleri. Tamamını kullanacağız. bin kırktı. bin iki yüz kırktı pardon. Değil mi? Alanımız. Önemli değil ne kadar oldu. Buna da E diyelim. İleri diyoruz. Buna yine bir isim verebiliriz. Buna da arşiv diyeyim ben. Arşiv. Türkçe karakter kullanmanızı pek önermem ama hadi depo diyelim buraya. İleri diyoruz ve son diyoruz. Liste bulunan üst sınırda olduğundan ayrılmış. Ha, dosya sistemimiz şey, e, M B R olduğundan dolayı daha fazla bölemiyoruz. Eğer G P T kursaydık bu sistemi istediğimiz kadar ayırabilirdik. İleri, ileri, son diyoruz. Diskte bulunan bölüm sayısı zaten üst sınırda olduğundan bu ayrılmamış alanda yeni birim oluşturamazsınız diyor. Üst sınırda şu. Bakın disket sürücüsü A var ve D V D sürücüsü D var. Bu sanal makine olduğu için ben şimdi bu ikisini çıkartıp öyle devam ettireceğim işlemlere. Bunu da görmüş oldunuz. Bakın dört tane. Şunu çıkar diyelim. Bu şekilde çıkmıyorsa ben sanal makineyi kapatıp deneyeceğim. Şu an ben bu işlemleri sanal makinede yapıyorum. Buraya hata oluştu.
Buradaki C D D V D ROM sürücüsünü kaldırdım. Şu an üç tane burada sürücü var. Dediğim gibi M B R tipinde olduğu için yani maksimum burada dört tane olabiliyordu. Tekrardan aynı işlemleri tekrar size hem yenilemiş olun. Üçün, yani ikinci bir diski oluşturacağız. Ayırmayı yapmıştık. Disk yönetimine geliyoruz. Şu disket sürücüyü de kaldırabilirdim de kaldıramadım. Çok da zaman kaybetmemek için hemen videoya döndüm. Sağ tıkla diyorum. Yeni basit birim. İleri, ileri, ileri. D harfini verdik bu arada. Az önce D harfini o kullanıyordu ya. C D D V D sürücüsü. İleri diyoruz. Ve buna depo diyelim. Ya da arşiv de diyebiliriz. Depo diyorum. Ya da yedek olsun, daha mantıklı olur. İleri ve son. Diskte bulunan bölüm sayısı zaten üst sınırda olduğundan bu ayrılmamış alanı yeni bir birim oluşturamazsınız diyor. Sanırım şuradaki sayıyla ilgili bu da. Bakın şuradaki kurtarma alanları var ya. Şu iki gigabaytı silersek eğer birimi sil diyorum. Az önceki kısımla ilgili değil. Burada sistem için ayrılmış bir alan var. Kurtarma kısmı var. Bunların ikisini silmek istemiyorum. C var bir de. Bunu tekrar yeni basit birim diyorum. İleri. Bir dakika. Bunu bölümü de sil diyelim. Evet. Şu an on iki gigabaytlık bir alanımız oldu. Yeni basit birim ileri. İleri. Buna E harfini verdik. İleri. Buna yedek diyorum tekrardan. Bu arada, e, sizlerden çok özür diliyorum. Az önce yanlış söyledim. Şu an oluştu bakın. Sağlam bir şekilde. Şuna iptal diyelim. Bakın burada alanımız oluştu. Şuradaki disket sürücüsü ve C D ROM sürücüsü ile ilgili değilmiş. Ben dört sınırını biliyordum fakat şunlarla ilgiliymiş. Ben de sizle beraber öğrenmiş oldum. Hani bakın burada, e, disk sıfırımız bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüş ve, e, daha fazlaya bölünmüyor. Çünkü bunun tipi M B R. Bakın burada G P T'ye dönüştür diye bir seçenek var. Fakat şurada sistem dosyaları olduğu için dönüştüremiyoruz. E, buna dönüştürme yöntemleri var. Bir sonraki videoda da bunu anlatırım. Bunları anlatırım. E, belki bunu dönüştürebiliriz G P T'ye. Fakat bu da yani farklı bir disk olmadığı için sağ tıklayınca olmuyor. Bu disk sıfırı komple G P T'ye dönüştürme durumumuz da var. Tabi buna yeni bir disk bağlayıp bunu G P T'ye dönüştürmeyi farklı bir videoda anlatırım. Yani bu bilgisayara ikinci bir diski de bağlayabiliyorsunuz. Şu an bunun tipi M B R. Zaten G P T'ye dönüştür seçeneği çıkıyor. Bunu özelliklerden bakabiliyor muyuz? Onu da kontrol edelim. Bakın burada bölümleme stili ana yükleme kaydı M B R'mış.
Bu şekilde diskimizi parçalara bölebiliriz. Sağ tıklıyoruz, birimi küçült deyip C, D ve daha farklı birimlere bölebiliyoruz. Ayrıca bu videoda e, M B R tipindeki diskin dörtten fazla parçaya bölünemeyeceğini görmüş olduk. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.